Günümüzde yeni yeni konuşulmaya başlanan titreşim tıbbı bilimsel gerçeklerin temeline kurulmuş bütünsel bir yaklaşımdır. Fiziksel ve zihinsel hastalıkların frekansların değişimine bağlı olarak oluştuğu ve yine frekansların dengelenmesiyle şifalandığını söyleyebiliriz. Normalde 62 ila 72 MHz olan vücut frekansımızın gripte 57 ila 60 MHz, bakteriyel enfeksiyonlarda 50 MHz, kanserde ise 42 MHz düştüğü, ölümün ise 25 MHz ve aşağısında gerçekleştiği belirlenmiştir. Ayrıca olumlu düşünceler frekansımızı 10 MHz yükseltirken, olumsuz düşünceler 12 MHz düşürmektedir. Hastalıkların oluşmasında bir diğer faktör ise beslenmedir. Beslenme konusuna frekans bazında baktığımızda Tainio ve Young'un yaptığı çalışma dikkat çekicidir. Çeşitli yiyeceklerin frekanslarını inceledikleri bu çalışmada işlenmiş ya da konserve yiyeceklerin titreşimlerini 0 MHz olarak belirlemişler. Taze otların 20 ila 27 MHz aralığında titreştiğini, kuru otların ise titreşiminin 12 ila 22 MHz olduğunu gözlemlemişlerdir. Aynı otlardan elde edilen bitkisel yağların titreşimleri ise 52 ila 320 MHz arasında değişiklik göstermiştir.